Şu büyük kolimizi bir ondan kurtulduk. Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar demeyeceğim ya, dur. Herkese selam. Bugün çok güzel bir monitörle karşınızdayım. Bu da çok soğuk bir giriş oldu. Herkese selam. Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir ürünle karşınızdayım. Asus V A yirmi yedi E L C D yirmi yedi inç bir monitörle karşınızdayım. Uzun süredir televizyona bağlı bir şekilde bilgisayarımdan edit işlemleri gerçekleştiriyordum. Premiere Pro kullanıyordum. Ama yenileme hızı çok yüksek olmadığı için bir monitör ihtiyacım oldu. Daha öncesinde de küçük boyutlu bir monitörüm vardı benim ama o da ihtiyaçlarımı zaten karşılamıyordu. Sonra yüksek ekranlı ve yenileme hızı biraz daha yüksek olan bir monitör araştırdım. Ve Asus'un V A yirmi yedi E modelini gördüm. Monitör yetmiş beş hertz I P S ekran. Özellikle edit yapacak arkadaşlar I P S ekran kesinlikle almalı. Normal monitör almaması lazım. Çünkü rengi birebir doğru veren, farklı açılardan bakıldığı zaman da ekranda renk kayması, parlama yapmayan bir monitör panel tipi. O yüzden kesinlikle I P S ekran almanız gerekiyor. Ben de bu yüzden I P S tercih ettim. Yine duvara sabitleme aparatı var ve geniş ekran, geniş ekranlı bir monitör. Şimdi kutu açılımını yapacağım. Normalde ben böyle ürünler aldığım zaman pek fazla sabredemem. Hemen böyle açarım, kullanmaya başlarım. Ama siz de bilgi sahibi olun istedim. Boyutuna göre fiyat olarak çok uygun gördüğüm bir monitördü. O yüzden aldım. bin iki yüz elli liraya aldım bu monitörü. Bir açılımını yapalım. Beraber bir görelim. Bakalım nasılmış bu monitör. Teknolojik cihazları açmayı oldum olası sevmişimdir. Genelde çok fazla dayanamam. Böyle bir ürün aldığım zaman hemen açarım, kullanırım. Böyle bir süredir kutu açılımı videosu çekme gibi bir niyetim vardı benim. Yavaş yavaş onu gerçekleştiriyorum. İnşallah beğenirsiniz. Hadi bakalım. Açıyoruz ama sanki masamız da küçük ya, sanki biraz dökülecekmiş gibi hissediyorum. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, direkt zaten içine biraz dökülmüş. Bir V G A kablomuz var. E, standart zaten monitörlerden çıkan. Ben H D M I bağlantısı yapacağım için buna ihtiyaç duymuyorum şimdilik. Yine kullanım kılavuzuyla ilgili bir poşet. İçerisinde kullanım kılavuzu var. Şöyle şunları da ayıralım. Şu büyük kolimizi bir ondan kurtulduk. Yine kullanım kılavuzu.
Güç bağlantısı ve bu da monitörün e, ayak kısmı. Yani alt kısmına bağlayıp monitörü buraya geçireceğiz. Şöyle bir açalım bakalım. Wow. Gerçekten acayip bir şey bu. Çok ince bir monitör bu. Gerçekten ince bir monitör. Evet. Hazır mısınız? Evet. Çerçevesiz geniş ekran Asus I P S panelli bir monitör. Devasa. Çok büyük bir monitör. Ben ilk aldığımda yani düşündüğüm şeydi. Resimlerde biraz süslüyorlar bu tip monitörleri, bu tip eşyaları. Öyle düşündüm aslında. Ama şimdi açtığımda gerçekten parayı, yani verilen parayı hak ediyor bu monitör. Çok e, klas görünüyor. Öyle küçük bir monitör değil. Büyük bir monitör. Evet, şu an geçirdik. Şimdi buradan da çıt çıtını geçirelim. Pek becerebilecekmişiz gibi gelmiyor bana ama. Evet, şu an geçti. Öne arkaya eğiliyor. Evet, H D M I bağlantısı gerekli zaten. Onsuz olmuyor. V G A ile çok güzel bir performans elde edemeyiz. Stickerlarını çıkartıyorum. Ve çalışmıyor.
Evet. Ekranımız geldi. Bilgisayar kapandı. Evet, açtık. Gayet büyük bir ekran. Çerçevesi gayet ince. Hatta ne kadar ince bir ölçelim. Vallahi şöyle bir ölçtüğümde bir buçuk santim. Asus V A yirmi yedi E marka monitörün tanıtım videosu bu şekildeydi. Ürün tanıtım videoları atmaya devam ediyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız kesinlikle beğeni ve yorum butonlarına abanalım. Benimle kalın, farkı tadın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.